Sevgili koçtaşlarım, hepinize güzel bir Ocak ayı diliyorum. iki bin yirmi iki yılının Ocak ayı kutlu olsun. Kahve ve tarot yorumlarımla karşınızdayım. Umarım yüreğinizden geçen her şey fazlasıyla gerçek olsun ve öyle olsun. Arkadaşlar, lütfen yoğunlaşmak istediğiniz konuyla ilgili böyle birkaç saniye kadar sessizce durmanızı, bir on on beş saniye sessizce konunun üzerine odaklanmanızı rica ediyorum. Ve mum alevine bakan herkese de şifa gelsin inşallah. Arkadaşlar, normal tarotum var, altın tarotum var ve yüreğinizden geçen her ne muradınızın olması için sihirli tek boynuzlu atlarım var. Hadi bakalım, hazır mısınız kahve falına? Evet, bir konu üzerine yoğunlaştığınızı görüyorum. Yani böyle iki veya üç dileğim var gibi değil de sanki bir konu üzerine yoğunlaşmış gibisiniz. Ve bu yoğunluğun sebebi de arkadaşlar uzun süredir beklediğiniz bir işin gecikmesi. Gecikmiş bir işten sö-, söz ediyorum ve bir kanat görüyorum. Adeta uçarcasına bir haber alacaksınız. Bu haber de sizi gerçekten sevindirecek, böyle gözüküyor. Sırt sırta verdiğiniz bir insan var. Dargınlık, küslük olmuş. Uzun boylu, otuz beş yaşlarında hafif kamburu olan bir bey. Çok zayıf ama. Orta boylu ve kendi yaşlarında bir hanımla darılmış gözüküyor. Kadın buna mesaj atıyor ya da işte bilmiyorum bir şekilde ulaşıyor ve barış oluyor arkadaşlar. Bir barış olayından söz ediyorum. Kesinlikle kırgınlıklar ve dargınlıklar barışa dönüşüyor. Bakalım arkadaşlar, bu kırgınlığın sebebi neymiş? Evet, bakıyorum. Evet, bir hayli böyle yıkımlar yaşamış bu kadın ve erkek arkadaşlar. Çok büyük yıkımlar yaşadıklarını görüyorum. Yıkımların arkasına olmuş bu. Birbirlerine ağza alınmayacak sözler söylenmiş sevgili koçtaşım. Görüyor musun? En kötü kart geldi. Tarot'un en kötü kartı geldi. Hani birisi davadan, mücadeleden vazgeçiyor ve gidiyor. Bir ilişkinin, bir ilişkinin sanki modu düşüyor, yıldızlar birbirine küsüyor. Tam birbirlerine alışmışken, uzak yakın demeden kalp kalbe değmişken bir e, söz, acı söz, bir kötü olay bu insanları birbirinden ayırıyor. Arkadaşlar kesinlikle şurada diyor ki kadın, ben e, Çok yıkıldım. Sözler karşısında, olanlar karşısında kadın gidiyor arkadaşlar. Koç burcuna baktığımda kadın ya da erkek olmanız fark etmez. Bir ilişkide kadının gittiğini görüyorum. Erkek kendi iş dünyasına, yani iş ve kazanç dünyasına dalarken arkadaşlar bir manidar bir şey oluyor. Sanki kadın aniden yıldızının yükselmesini ve moralinin böyle yüksek standarda çıkması, çıkmasını duaya bağlıyor. Dua ve ritüel yaparaktan bir dayanağı oluyor bu kadının arkadaşlar. Eh, uzun yolculukları var, gidecek. Ruhsal yolculukları var, içine kapanıp sorunu çözecek ve zaten içine kapandığında sorun çözülüyor. Bir erkek arkadaşlar sorumsuzca gidiyor burada. Sorumsuzca giden bir erkekten söz ediyorum. Arkadaşlar yine kahve falına dönecek olursam bir haber alacağınızı, kesinlikle güzel bir haberle beraber e, yeni bir dönemece başladığınızı görüyorum. Bakınız Altın Tarot ne diyor? Karşıdaki erkek kadına ne e, anlatmak istiyor? Bir dinlenmek, e, e, bir, bir birinci olarak dinlenmek istiyor. Ben diyor dinleneceğim, biraz daha kendimi toparlayacağım, olayı çözmeye çalışacağım diyor. İkinci olarak maddi olanaklarını düzeltmeye çalışıyor. Sevgili koçtaşlarım, bir ilişkide erkek bir süre dinlenceye geçmiş ve zihin yapısını boşaltıyor. Zihni belki e, sıkıntılarla dolu, belki maddi olanaksızlıklar e, e, depresyona sokmuş ama bir süre sonra e, düzelecek bu ilişki arkadaşlar. Koçtaşlara e, şöyle söylüyorum, tam bitti dediğiniz anda gidilmiş, bitilmiş, bir süre geçmiş aradan ama birdenbire barış olacak arkadaşlar. Peace var ya, barış var. <laughs> Barış olacağını görüyorum. Kesinlikle üç ay içerisinde yaşamın ritmini yakalayacaksınız. Sanırım erkek hatasını anlıyor. Evet, erkek, bakın önce kadın mesaj atıyor falan, adam hiç umursamıyor. Sonra erkek kendi hatasını anlıyor ve dönüşünü yapıyor. Peki dönüşten sonra kalıcı bir beraberlik var mı diye soruyorum. Ay, evet, kesinlikle kalıcı bir beraberlikten söz edebiliriz. Sadece diyor cesaret etmen yeterli. Cesaret. Yeryüzünün en zor, en zor gerçekleşen olayı cesaret. Yeryüzünde e, Cesaret en zor yapılan bir eylemdir arkadaşlar. Çok cesurca hareket edileceğini görüyorum. Ve bir kadın burada arkadaşlar birine içini döküyor. Bakın burada da ben gördüm. Kadın içini döküyor ve kadın arkadaşlarına içini açarak rahatlıyor. Peki devamında ne olacak? Yani kadın biraz tereddütleri var. Erkek ne diyor bu konuda bakıyoruz. Evet. Bakın. Erkek e, arkadaşlar ben, ailem ve sen bir bütünüz diyor. Yani burada sanki kadın erkeğin ailesini kabul etmiyormuş gibi bir durum var. Ya da erkeğin ailesiyle sürtüşmeler yaşanıyor, sıkıntılar var. O, onun aşılması gerekiyor ve hepsinden önemlisi arkadaşlar bir zaman var, mefhumu var. Yani zaman geçmiş, birbirlerinden böyle soğumak üzereyken birleşmişler. Erkek diyor ki ben gittim, zamanla seni unutmaya çalıştım ama bir türlü içime attığım yara, içime değen o hançer bir türlü çıkmadı ve ben diyor erkek bir türlü seni unutamadım. Dönüş var, birleşme var ve aynı zamanda bir aydınlanma hareketi olacağını görüyorum. Sevgili koçtaşlarım, eğer bir e, nişan ya da düğün yoluyla e, kendinizi kabul ettirmeye çalışıyorsanız topluma bir ilişkiyi e, diyelim meşrulaştırmak istiyorsunuz. Kesinlikle bu nişan ya da düğün olacak. Hiç merak etmeyin. E, toplumsal kabul de görecek. Bakalım kadının e, bilinçaltı ne diyor? Adım adım. Erkeğin bilinçaltına bakalım. Evet, şöyle bir baktığımda erkeğin bilinçaltı da arkadaşlar, e, evet, köprüleri yıktım ama yeniden inşa etmeyi de bilirim diyor erkek. Yeniden inşa ederim diyor. Kalbini kırdım diyor. Kadın da geleceğimde senden başkası olamaz diyor. Adım adım mutluluğa gidiyorlar arkadaşlar. Bakınız şu gökkuşağı kadının dönüşümünü ve değişimini anlatıyor. Kesinlikle kadın kendini değiştiriyor. Koçtaşlarım, kendinize göre yorumlayın bunu. Yani kadın bir koçsan kendine göre yorumla, erkek bir koçsan kendine göre yorumla. Yorumla ve e, bu ilişkinin Emniyet sibobu. <laughs> Kesinlikle zaman. üç haftalık bir zaman kendinize tanıdığınızda bu ilişkinin rayına oturduğunu, kesinlikle mutlu sonla bittiğini göreceksiniz arkadaşlar. Aynı zamanda güzel sözler var, mektuplaşmalar var. Ee, bir de bir miktar para. Yani yedi sayısını gördüm. yedi bin olabilir, yetmiş bin olabilir, on yedi bin olabilir. Burada gördüm arkadaşlar. yedi sayısını çok net gördüm. yetmiş bin de olabilir, on yedi bin de olabilir. Bir borç ödenecek ve çok kısa sürede Nisan ayına kadar koçtaşım bitiyor. Nisan ayında birlikte doğum günü kutlarız. Borçların bitmesi şerefine. <laughs> Nisan ayında zaten her gün doğum günü kutlayacağım. Size söz veriyorum arkadaşlar. Beni elli bine taşıyan, elli bine çok az kaldı. Çok teşekkür ederim. Çok yaklaştık elli bine. Ee, elli bine taşıyan tüm dostlarıma <laughs> duyurulur. Nisan ayı boyunca her gün doğum günü var. <laughs> Arkadaşlar, e, koçtaşlarım, beni yalnız bırakmadınız. Çok teşekkür ediyorum. Evet. Arkadaşlar, burada e, koçtaşlarıma söylüyorum. Yılanın kıvrılıp gittiğini, düşmanınızın adeta yok olduğunu görüyorum ve kale var. Kale arkadaşlar, yıkılmayan inançlar demek. Yıkılmayan inançlarınız seni çok iyi bir noktaya getiriyor sevgili koçtaşım. Ne diyelim, Ocak ayı kutlu olsun ve bütün koçlar mutlu olsun. Arkadaşlar, benim videomu likelayın, beğenin, abone olun. Bir şey daha unutmayın. Lütfen yorum kısmına bir emoji bırakın. Zira ne kadar çok yorum olursa keşfete o kadar çabuk düşüyorum. İnsanların beni keşfetmesi lazım arkadaşlar. Amerika kıtasını keşfettikleri gibi. <laughs> Koçtaşlarım, sizinle uzun süredir şaka yapmıyordum. Çok iyi geldiniz bana. Seviyorum sizi. Güzel yüreğinizden öpüyorum. Hoşça kalın.